Herkese merhaba. Şehirde Bir İnsan programının ikinci yayınında bir aradayız. Ben Işıl Tanırmak, yayın arkadaşım Eda ve dış sesimiz olmazsa olmazımız Sinan.
Merhaba. Sinan.
<laughs>
<laughs>
Bugün Eda'cığım ben korkunç heyecanlıyım.
Evet.
Bunun iki sebebi var. Birinci, ikinci yayınımızı yapıyoruz.
Harika oluyor.
İkincisi de bugünkü konumuz gerçekten çok güzel.
Çok güzel bir konu bu.
Instagram kullanımıyla ilgili bugün konumuz.
Evet ve herkesin merak ettiği bir konu aslında bu.
Evet, bu zaten birinci yayınımızın sonunda yapmış olduğumuz ankette ortaya çıkan bir sonuçtu değil mi?
Evet, anket sonuçlarımız da çıktı. Aslında farklı sonuçlar da çıktı bunlarla ilgili ama e, biz hepsiyle ilgili uzman konuklar alacağız ve hepsine ilgili içerik üreteceğiz.
Bu çok güzel olacak bence, bu iyi.
Aynen. Yani bir sonraki videomuz konuklu olacak.
Harika.
Ve hemen merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız orada.
Kesinlikle.
Hatta bu içeriklerimizden haberdar olmak için lütfen bizi takip edin. Hatta abone butonunu açın ki içeriklerimizden haberdar olun, değil mi?
Abone butonu, evet. Evet, abone butonu bana kalırsa şuraya doğru koyacak yönetmenim benim.
Belki de buraya koyar.
Bakalım kimi dinleyecek.
Bilemeyiz. <laughs> Ortaya bıraksın.
<laughs> Ama bir yere koysun.
Orta yolu bulsun.
<laughs> Abone butonumuz olsun abi. Bizim de olsun.
Bence kesin olsun.
Süper.
Bugün aslında sohbetimiz için belirlediğimiz bazı konu başlıkları var. İşte tasarım, teknik, video hepsinden bahsedeceğiz.
Aynen aynen.
Hatta bir önceki videoda Andy Warhol'un herkes bir gün on beş dakikalığına ünlü olacak demiştin.
Tuttu adamın sözü ya.
Tuttu, hakikaten tuttu.
Vallahi <laughs> şu an.
Instagram sağ olsun.
Evet.
Instagram sağ olsun.
Instagram aslında bunu bize sağlıyor, bu platform bize bunu bayağı sağlıyor hatta.
Yani bizi ünlü yapıyor şu an.
Evet, yani herkes şu an için günümüzde popülarite önemli, takip edilebilirlik önemli. Ve mesela işte tasarıma biraz girecek olursak sence bu hani popülasyonu arttırmak için biri beni neden takip etsin mesela? O Instagram sayfası nasıl olursa işte renginden tut bütün tasarıma nasıl olursa beğeni alır, takip kazanır.
Ya bu komple o zaman Instagram kullanımının birinci bölümü diyelim o zaman. Atıyorum tasarım diyelim.
Evet, aynen, ilk bölüm için tasarım diyebiliriz.
Hani aynen yani Instagram sayfasının tasarımı nasıl olmalı şeklinde.
Evet.
Fakat burada bir tane bir, bir şey söyleyeceğim. Bizim programın ismi Şehirde Bir İnsan. Ve biz bu çekimleri şehrin içinde yapıyoruz.
Evet. Tam göbeğinde. <laughs>
Yani stüdyo öyle böyle bir kapalı bir ortam değil.
Evet.
Çeşitli sesler, şehir sesleri gelebilir arkadaşlar. Buradan bir manav geçebilir.
Şu an geliyor mesela.
Bir inşaat sesi gelebilir.
İnşaat sesimiz var.
Şehirde bir inşaat bitmez çünkü.
Bir asla.
Ondan sonra buna benzer sesler gelebilir.
Evet.
Biz aslında bunu şey diye düşündük. Hani doğal akış, doğal bir süreç. O yüzden bu sesler de olsun.
Zaten yani şehirde bir insan amacı doğallık. O yüzden direkt ismini taşıyor şu an yaptığımız.
Direkt göbeğindeyiz. Bir sonraki çekim o direkt o inşaatın içinde çekelim bence, tamam mı?
Direkt. <laughs> O da olur. Onu da yaparız.
<laughs> Daha doğal olmaz mı?
Şehirde bir inşaat yaparız.
O zaman şöyle diyeyim. Şu son dönemlerde Instagram popülasyonu, Instagram kullanımı zaten bana kalırsa son derece artmış bir vaziyette.
Evet. Bayağı.
Ee, birçoğumuz Instagram kullanıyoruz. Kullanmayanlar da var elbet. Ben isim vermeyeceğim buradan ama <laughs> bizim belki dış sesimiz kullanmıyor olabilir yani bu programda.
<laughs> Dış sesimiz belki de kullanmıyordur.
O yüzden istesin diye.
Yani ekip şahane.
<laughs>
Instagram'ı konuşuyoruz.
Evet.
Instagram kullanmayan var yani içimizden.
İşte düşün, ekip bile doğal.
<laughs> Abi muazzam natürel akıyoruz yani.
Hepsini içine aldı. Harikayız.
Abi Instagram sayfasını kullanmayla ilgili Tabii ki de çeşitli kriterler var.
Evet.
Ben bir Instagram kullanıcısıyım. Aynı zamanda bununla da ilgili zaten çeşitli hizmetlerde bulunuyorum.
Evet.
Benim gözlemlerim var. Ben arkadaşlara zaten bu gözlemleri paylaşmak isterim. Senin de çok iyi sayfa kullandığın Erturgut Sanat Merkezi'ni yönettiğinizi biliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ve ben o yüzden de onu da çok ilgili takip ediyorum.
Evet. Teşekkürler.
Benim dikkatimi çeken şeyler var. Sen de zaten bunları biliyorsun.
Evet.
Instagram sayfası dediğin zaman, sayfa tasarımı dediğin zaman ilk göze çarpan şey isim.
Evet.
Yani sayfanın ismi.
Kolay bulunabilir olman lazım. Yani random isim atıyor gibi atmadan.
Evet. Sıkıntı.
Evet.
Yani bu alt met, alt e, imleçler, üst imleçler, yani e, o işaretleri kullanmalar falan bana kalırsa noktalama işaretlerini kullanmalar e, e, ismi biraz yoruyor.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden isim mümkün olduğunca yalın olmalı.
Tanımlayan, seni direkt tanımlayan şey olması lazım.
E, e abi öyle yani mesela sen bir arkadaşını arattıracaksın Instagram'dan, alt tireler, üst tireler bilmem onu bunu girmek belki istemeyebilirsin.
Evet. Yani eh dersin.
Yani kullananlar var bu arada. Bu, bu alt tireler, üst tireler kullananlar bana carlamasınlar. <laughs> Yani kullan, kullan, her türlü kullanın.
Kullanın ama
Hobi olarak kullanmaya devam edin.
hobi olarak yine kullanın, aynen.
Ama beni ateş basıyor arkadaş. Yani benim onları yaz, yazacağım zaman filan.
Evet. Sıkılıyor insan.
İsim, isim şey de önemli yani.
Önemli.
Düz sade.
Evet.
Şeyden örnek vereyim, atölyeden örnek vereyim. Atölyenin ismi atölyemiz canımız.
Evet.
Yani oldukça yalın. Bu ismi de mesela biz profili oluştururken e, anket yaptık. Anketle insanlara bunu sunduk. Hani neyi severler diye.
Direkt etkileşim sonucunda aldın yani bu ismi.
Kesinlikle.
Çok güzel.
E, onu da kullandık filan. E, bu hoş oldu.
Evet.
E, anket ismin isminden sonra insanların ilgisini çeken ikinci faktör, diğer kamerada göstereyim.
Ki
<laughs> Diğer kamerada göstereyim.
bütün kameraları.
İkinci faktör profil. Profil fotoğrafı.
Evet. Çok, ilk intiba aslında direkt öyle başlıyor.
Bakın arkadaşlar, hangi kamera sana zoom yapıyor? Profilin şu akışkanlığına, güzelliğine bakar mısınız abi? Bu şu kameramı şöyle.
Arkadaşlar beni takip edin.
<laughs> Bu akışı takip edin abi.
<laughs> Burada beni takip edebilirsiniz.
Profil fotoğrafı da oldukça önemli.
Evet.
Çünkü ilk intiba e, isim, ikinci intibada profil fotoğrafı.
Evet.
Demek ki burada e, sayfadaki görsele, görselin niteliğine, temizliğine, e, belirginliğine dikkat, dikkat etmekte fayda var.
Çok önem arz ediyor. Yani aslında seni çekerse o an çekiyor profiline kişiyi ya da ilgi alanına girmiyor ve çıkıyor.
Evet. Şey olabilir bu arada. Renkli bir profil fotoğrafı koyabilir.
Evet.
Siyah beyaz profil fotoğrafı koyabilir.
Tabii yani o aslında seçeneğe bağlı ama mesela çok e, siyah beyaz ilerleyip çok renkli koyduğunda sonra aslında biraz da bir düzen bozulması ve iticilik katabiliyor bazen.
Olabilir tabii ki. Olabilir. Şeyde problem var. Hiç profil fotoğrafı koymamak ya da esrarengiz görünmeler e, karşı tarafı bana kalırsa biraz ben geriyor diye düşünüyorum.
Tabii. Ya bir de fake olabiliyor düşüncesine kapılıyor insan. Yani acaba gerçek bir profil mi yoksa sahte bir profil mi?
E, öyle e, manyak manyak sayfalar var yani, bunu
Anonim
Evet.
hepiniz
hesaplar var mesela.
Tabii.
Anonim, anonim isimler var.
ne, ne var?
Evet.
E tabii ki. Çok en, yani bunlara biraz dikkat etmekte fayda var. Atıyorum ben gerçekten bir sayfa imajını veren ismi Profil fotoğrafı, bir de ben alın yazısı diyorum.
Evet.
Bazen biyografi diye geçiyor.
Evet.
Biyografi kısmı da bence önemli.
Önemli.
Burada önemli olan ne biliyor musun abi? Sen ki sayfanızı siz kullanıyorsunuz zaten Erturgut'ta. Adres, eğer mümkünse adres.
Evet.
Orada bu kişinin ne iş yaptığı.
Her şeyin kolay ulaşılabilir olması lazım orada.
Hemen bilginin kolay ulaşması lazım.
Evet, aynen.
Yani sen bir endüstriyel tasarımcısıysan <laughs> endüstriyel tasarımı diye yazmalısın.
Evet, yazman lazım.
Ya da nerede çalışıyorsan o yazmakta fayda var. Ya da bir adres, bir takım özellikler.
Evet.
Çünkü Instagram dediğin şey nedir abi? Beni görün.
Aynen.
Ben buradayım mesajı vermek çoğunlukla.
Bir nevi C V gibi galiba.
Beni gör.
E, kesinlikle C V gibi.
Evet, aynen öyle.
Ha ben, sen Sinan iyi hatırlattın. E, işe alımlarda e, yapılmış olan C V çok önemli.
Çok.
Ama insanlar işe alırken Instagram sayfasını dıdık dıdık e,
Evet.
Evet.
bakıyorlar, biliyor musunuz?
E karakteri yansıtıyor tabii Instagram.
O zaman Instagram önemli. Yani bu anlamda
Kesinlikle öyle.
Tabii.
profil olarak son dönemde sanatçılar mesela orayı galeri olarak kullanıyorlar.
Evet, çok çokça.
Kesinlikle öyle.
Bence çok mantıklı. Zaten dijital dünyaya kaydığımız bir dönemde bana kalırsa o biyografik kısmı da önemli. E, biyografiden sonra da paylaşma kısmına geliyoruz. Yani ne yaptık?
Evet.
E, ismi bulduk.
İsmi bulduk.
Güzel, dikkat çekici, wow dedirtecek bir fotoğraf.
Evet. Şu an mesela artık bizim sayfamızı inceleyebilir hale geldi kişi yani.
Kesin.
İlgisini çektik şu anda onun.
Evet, ilgisini çektik.
Evet.
Biyografide de en azından ben kimim duygusunu yarattık.
Evet, onun mesajını da verdik.
Aynen aynen. Bu çok güzel. Bunun haricinde de şimdi şey kısmı çok önemli. Sayfa tasarımının alt kısmına geçiyoruz. Yani fotoğraf paylaşım kısmı.
Evet.
Abi orası bana kalırsa en dikkat çekici noktalardan bir tanesi.
Evet.
Fotoğraf paylaşırken bana kalırsa fotoğraf düzenleme, bunun birinci programda konuşmuştuk. Şey, fotoğraf kullanma programları.
Evet.
İşte Lightroom'lar, Picasa'lar, e,
Lightroom var.
Podcast'imizde de konuştuk.
Pix'ler var. Evet, hepsinde konuştuk.
podcast'leri konuştuk ha, iyi hatırlattı. Oo, bayağı konuşmuşuz aslında.
Bayağı ikisinde de hepsinden bahsettik.
Yani o zaman tekrar buna değinmeme gerek yok. E, bilenler de zaten biliyorlar. Fotoğraf e, düzenleme programları var abi.
Evet.
Buradan bana kalırsa buradaki fotoğrafları düzenleyip Instagram'a o şekilde atmakta fayda var.
Evet.
Ben şahsi olarak söylüyorum. Şahsen söylüyorum.
Evet.
Instagram'ın fotoğraf düzenleme programlarını pek sevemiyorum.
Evet.
Yoksa benim arızalımdan mı bu?
Yok, ben de öyleyim biraz.
Ha, Sinan'a sor, o zaten kullanmıyor.
<laughs> Hiç kullanmıyor.
Neyini soracağım? Ne soracağım arkadaş?
Hiç.
Yani işim olmaz.
Beni bununla yormayın diyor.
Eskiden Instagram'ım vardı. Paylaşımda şu mesela abimin nişanı, fotoğraf, abim nokta nişan.
Aa, çok iyi ya.
<laughs> Bu kadar yani.
<laughs> Abi ev,
<laughs> Bu bilgi yeterli.
Yaşlı göre. <laughs> Aynen öyle.
e, efsaneymiş.
<laughs>
Burada insan sayfana, kişiler sayfana girdiği zaman fotoğrafların düzeni ve algoritması var. Bu çok ilginç bir algoritma.
Önemli.
Mesela benim de kişisel olarak takip ettiğim sayfalar var.
Evet.
Esinlendiğim sayfalar var. Esinlenmek gerek, gerekli mi? Bence gerekli. Yani oradan bir feyz alıyorsun.
Yani tabii. Evet. İlham alacağın insanlar olması lazım.
Aynen aynen. Ben bu fotoğrafları fotoğraf düzenleme programlarında Lightroom gibi, Lens Distortion gibi, Picasa gibi, V S C O gibi, ondan sonra şimdi aklıma gelmeyen binlerce, binlerce program var.
Evet. Daha hepsini saydık aslında bunları.
Var var.
Evet, daha bir sürü var.
Onları zaten biliyordur arkadaşlar.
Evet, hepsini biliyorlar.
Düzenledikten sonra Instagram'a atacağım. Fakat burada şöyle bir şey var. Ya abi ben bazı sayfalara bakıyorum o kadar düzgün ki benim niye sayfam bu kadar düzgün görünmüyor fotoğraflar dediğinizde ki diyen arkadaşlar vardır, ben şahsen <laughs> diyorum yani kendim için.
Ya ben mesela senin, e, İzmir Blogger'da bu şeyi seviyorum. Bir sürü program saydın evet ama mesela bunu fotoğrafın doğallığını bozmadan yayınlıyorsun.
Ha evet.
Yani kimisi de bu uygulamaları alıyor, içine fotoğrafı atıyor, oynuyor Allah oynuyor, sonra koyuyor.
Mikser gibi karıştırıp.
Ama hiç yani bir bakıyorsun, aa bu, bu ama buradaki bu değil yani.
Aynen aynen. Ya sen güzel bir şeye değindin. İzmir Blogger'ı e, bilen arkadaşlar vardır mutlaka.
Evet.
Abi takip et butonu koyabiliyor mu bizim yönetmenimiz?
<chuckles> Hemen İzmir Blogger şuraya.
Ya İzmir Blogger'ı da takip et. Bizim İzmir Blogger'ımızı da takip edin şeklinde.
<chuckles>
İzmir Blogger'ın sancısı şu. Birçok arkadaşımız fotoğraf gönderiyor oraya.
Evet.
Bizim editçi arkadaşlarımız da, sayfayı yöneten arkadaşlarımız da her birini elinden geldiğince e, analiz ederek ve belli bir paylaşım mantığına göre paylaşmaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Bazı arkadaşlarım da kalbi kırılıyor. Bizi niye paylaşmadınız, bizi niye paylaşmadınız şeklinde.
Ama çok fazla oluyor yani.
Çok fazla oluyor. Bir de o sayfanın işte düzeni var.
Talep çok fazla. Evet.
Renk düzeni var, paylaşım mantığı var.
Evet. Hatta o konuya değineceğim. Ee, düzenli yani her şeyi yaptık, düzenledik, paylaşıyoruz şimdi diyelim. Hani kimi insan çok fazla paylaşım yaptığında aslında biraz da bazen sıkılabiliyoruz. O hikaye mesela bir önceki hikaye, evet.
Ha. Paylaşım sayısı gibi mi diyorsun, anladım.
Ee, yani bir sonraki hikayeyle aynı reaksiyonu almıyor. Aynı izlenimi, görüntülenmeyi almıyor.
Aynen aynen.
Ama, e, şöyle işte sen hatta kendi hedef kitlene göre bunu çok güzel yapıyorsun. Yani belli bir sayı var kafanda muhtemelen ve ona göre koyuyorsun bunu. Hani bu doğal akışı bozmuyor. Mesela ben rahat yani severek takip edebiliyorum. Sıkılmıyorum hani aa şu fotoğraf varmış, bu fotoğraf varmış.
Takipçim var, takipçim var.
<chuckles> Ama kimisi öyle bir paylaşıyor ki şey oluyor. Ama hani ya bir sonraki de artık buna benzeyen bir şey deyip mesela sıkılıyorsun.
Replika.
Evet, tekrara düşüyor.
Tekrar çünkü.
Peki sence mesela bunun hem bir paylaşım saati elbette ki var. Hani ondan hakkında biraz ipucu versen.
Vermeyeceğim diyormuşum.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Vermeyeceğim, vermeyeceğim bana ne?
Vermiyorum. <chuckles> Araştır öğren.
<laughs> Paylaşım benim, bilgi benim değil mi filan.
Hiç. Vermiyorum.
Burada paylaşım sayısı, paylaşım süresi ve paylaşım mantığı.
Evet.
Yani ne yaptık? Sayfayı kurduk. Profil fotoğrafı, ismi, profil fotoğrafı, biyografisi, fotoğrafı düzenledik programlarla, doğal çekimler, akışlar filan.
Aynen. Doğal şekilde. <chuckles> Onun altını çiziyoruz.
Paylaşım sırası, paylaşım sırasında mantık sıralaması yaparsa arkadaşlarım, onu da çektim, bunu da çektim değil.
Evet.
Bak bir styling yapan bir arkadaşım, styling üzerine ya da moda tasarım üzerine yapan arkadaşlarım var ki çok yakından takip ettiğim arkadaşlarım var benim.
Evet.
Sayfasına girdiğin zaman ne yaptı ne bir belli.
Evet.
Anlatabildim mi? O konuyu dağıtmıyor. Kahveyle ilgiliyse eğer sayfası kahve konseptinde gidiyor.
Odak neyse onun üzerinde.
Lifestyle ise kendi yaşantısıyla ilgiliyse kendi yaşantısından fotoğraflar paylaşıyor.
Aynen öyle. Yani.
Erturgut'ta mesela nasıl sanat içerikliyse e, araya sen çok Saçma bir şey, absürt bir şey koymuyorsun.
Evet. Absürt bir şey sokarsam yani olmaz.
Olmuyor. İzmir Blogger'da da aynı şekilde. İzmir Blogger nedir? Bir lifestyle'dır ve sosyal medya e, paylaşım platformudur ki bizim oradaki çıkış noktamız nitelikli paylaşım.
Evet. Evet.
Nitelikli paylaşım yapalım.
Hakkını da veriyor bunun. Gerçekten hakkını veriyorsun.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Atölyemiz canımızda da aynı şekilde. Mesela burada çok fazla öyle bir yemek fotoğrafı yani göremezsin. Ya da yemek atölyesi yapılacaksa yapılır.
Bunu bekliyorum ama be.
<laughs> Yapacağım.
Yani bunu bekliyorum.
Bombalarım var. Çok güzel fikirlerim var abi bununla ilgili.
Yani gördüm o paylaşımlarda makarnalar neler neler.
Su, sushi yaptık. Ben ölürüm sushi'ye ya. Buradan o arkadaşlarıma, ekibime çok selam söylüyorum.
<laughs> Ben
Peki buradan da bir içerik çıkmaz mı gastronomi?
Harikaydı. Ne, ne abi?
Buradan da bir içerik çıkmaz mı diyorum gastronomiyle ilgili.
Abi gastronomi üzerine mi?
Evet.
of ne güzel çıkar.
Seni bulmuşken seni bulmuşken gaz yemek yaptırmadan
<laughs> Böyle yemekler
Abi
götürmeyiz abi.
memekler.
gastronomi de beni bitirirsin yani. Bana
Tahmin edebiliyorum.
Ben de yerken biterim.
kalırsa bununla da ilgili bir içerik yapalım. Ya da anket yapalım.
Harika olur aslında ya.
Evet, bununla ilgili yine bir anket yapabiliriz.
Ya gastronomi üzerine merak. Son dönemlerde de gerçi arttı bu değil mi?
Var çok var.
Sosyal medyanın kullanımı, internetin yaygınlaşması hepsini arttırdı.
Evet.
Abi paylaşımları bu sıraya göre yaparsan, yani mantık sırasına göre yaparsan olur.
Evet.
Bir de renkler. Ya programda mesela salladım L on e, şeyini kullanıyorsun.
Çok önemli.
Tonunu kullanıyorsun.
Evet.
Genellikle o tonda gitmek, yani bir, bir sepya fotoğraf, bir beyaz fotoğraf, bir siyah fotoğraf şeklinde değil de e, bu renklerde bu renklerde gitmek <laughs> bu
Kahve çok sert arkadaşlar. Kahvede kalp krizi geçirdim şu anda.
<laughs> bu bu renklerde gitmekte fayda var. Yani düzen açısından söylüyorum. Az önce neyi sormuştum? Paylaşım.
Kahvemi benden aldığı için paylaşımı hatırlamıyorum.
<laughs>
Saatleri abi paylaş.
Abi gel tokuşturalım abi.
Soruyu hatırlamıyorum. Ha, saat.
Bir kahve molası.
Oh, bir mola.
İyi geldi mi? Nitelik, nitelikli kahve.
Reklam çakalım mı oldu? <laughs> Nescafe üçü bir arada.
<laughs> Mahmut kahveleri.
<laughs> Ne diyeyim, Mahmut mu diye.
<laughs> Nitelikli kahveleriniz.
<laughs>
Bu arada fincanlar nasıl?
Bu arada atölyemiz yanımızda nitelikli kahve bulabiliyorlar.
Harika.
Abi nitelikli kahve bulabiliyor, nitelikli fincan bulabiliyor, nitelikli insanlar
Nitelikli.
Evet ve
bulabiliyorlar. Nitelikli ortam bulabiliyorlar yeşilliklerimiz arasında.
nitelikli ağaç.
<laughs>
<laughs>
Nitelikli ağaç. <laughs>
Doğal ortam, nitelikli doğal ortam var.
Paylaşım süresi.
Evet.
Bununla ilgili şeylerde algoritmalar var. Instagram'ın vermiş olduğu istatistikler var ama abi benim istatistiklerden biraz beynim yanıyor.
Evet. Ya aslında sanırım önemli olan hedef kitlen. Sen onu baz alarak yapıyorsundur.
Abi mesela benim kendi sayfamda, yani Işıl Tanırman kendi kişisel sayfasında bakıyorum istatistikliğe, sayı aman gün belli, gün aynı, saatler hemen hemen aynı, değişmiyor.
Evet. Evet.
Ama satış sayfasıysa, bir satış sayfası açacaksa arkadaşlar, e, sabah altı ile sekiz arası, işe gitme saatleri sekiz ile on ölü, işte on iki ile iki arası öğle yemeğine çıkmış, hemen yemek yerken bir bakayım telefonuma saatleri.
Evet. Aynen, mesai saatleri gibi baz almalı. Evet. Aynen.
En ölü saatler, bunu bu arada tekrar söylüyorum. Hani şey e, satış yapacak olanlar için söylüyorum.
Ha, evet.
altı ile altı ile sekiz arası, dokuz arası ölü.
Ticari hesaplar bunlar direkt.
dokuzdan sonrası gayet iyi filan.
Evet.
Ondan sonra onlara bir dikkat etmek lazım.
Akşam ondan sonra yardır baba, yardırabildiğin kadar.
E, ondan sonra artık herkes evine gelmiş, rahat.
Large, rahat,
İşte biraz
Yemek yer.
pijamalar giyilmiş.
kurcalayayım bakayım Instagram'a modundalar.
Üstüne rahat bir şeyler giymiş falan.
Yani artık.
Aa, röpte şambur.
Röpte şambırlı falan.
<laughs> Evet.
Elinde viskisi.
Ka ka
Bakalım Işıl
Burada.
ko ya.
Tanırmak ve Eda
Değil mi?
Sen bakma, elinde viskiyle sen benim sayfama bakma kardeşim, istemiyorum.
Erturgut neler paylaşmış.
Bir de röpte şambur giymiş ya adam.
Hmm, bir de röpteşambırlı.
Allah'ım hedef kitleme bak. Bugünden itibaren sayfamı kapatmaya karar verdim. En azından dondurayım yani. <laughs> Hedef kitlem değişik yani, bilemiyorum.
Geçici süreli.
Burada e, paylaşım sayısı önemli.
Yani bıktırmadan bir paylaşım yapılabilir bence.
Abi burada şöyle karizma yapmaya gerek yok. Cool görünmeye gerek yok.
Evet.
Ben anca günde bir tane paylaşırım demeye gerek yok abi.
Yok ya.
Mesela ben kendi sayfamda gün içerisinde akışa göre hani hikayede on, on iki, on üç yani pek de saymadım ama on, on iki, on üç paylaşım yapıyorum.
Ama sen yerinde durmuyorsun. Yani bir de şöyle bir gerçek var. Hani mesela her insandan şey değil. Yani çoğu insan atıyorum adam işte çalışıyor. Ne paylaşsın diyorsun. Ama sen sürekli zıp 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 gezdiğin için <laughs> sürekli hop orada hop orada hop şurada.
Arkadaşlar açıklıyoruz buradan, zıp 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 geziyorum.
Ya bir
<laughs>
<laughs> Buradan
de
Çok fazla içerik üretebiliyorsun.
bu acı açıklamayı yapıyorum. <laughs>
Instagram'da bir de stokçuluk diye bir şey var değil mi? Yani her gün aktif olmayabilirsin.
Var.
Yani kullanan arkadaşlarımdan biliyorum.
Evet, yani nasıl aktif olacak? Evet.
Stokçuluk hakikaten yapıyorlar ve biliyorum adam evde.
<laughs> Stokçuluk kazanacak. <laughs>
Stokçuluk kazanacak.
<laughs> Adam evde mesela Urla'dan paylaşıyor vesaire. Bu da önemli bir şey herhalde.
Vallahi işin açıkçası ben de yapıyorum bunu ve birçok arkadaşım da yapıyor. Devamlı bir yerde olmam mümkün değil zaten.
Evet.
Bunu zaten
Sürekli aktif olamazsın.
Ya ama sen devamlı bir yerdesin de şimdi.
bilinen bir şey. Zıp zıp değilim arkadaşlar. Gerçekten değilim.
<laughs>
Dediğin doğru. Yaşam tarzın neyse Instagram'ında odur.
Evet, aynen öyle.
Instagram'ın ne kadarsa sen de aslında o kadarsındır.
Evet.
Yani bunu kırma noktaları var mı? Var. Evet, hayatım hareketli olabilir. Evet.
Yoğunsun bayağı.
Sakin hayat geçirenlerin de çok iyi sosyal medya kullandığını ben gayet iyi biliyorum aslında.
Evet.
Burada önemli olan sayı değil, nitelik.
O çok önemli.
Yani insanlara ne sunduğun önemli.
İlgi çekici olması. Aynen öyle.
Sunumunu da ne şekilde yaptığın bence bana kalırsa son derece önemli.
Evet.
Ben burada sayıya takılmıyorum asla.
E yok.
Doluluğa takılıyorum. Bu arada hani gerçekten otuz paylaşım, kırk paylaşım yapmış bir arkadaşımı çok yakından da takip ediyorum yani.
Evet.
Bu böyledir. İlla sayı çok önemli. Ben sayılara asla takılmam. Takipçi sayısı.
Nitelikli olması önemli.
E Instagram bunu son dönemlerde kırdı. Sen görmüşsündür. Yani e, fotoğrafı beğenen ya da paylaşımı beğenen sayıyı gizledi.
Evet. Gizledi artık. Aynen öyle.
İçeriğe önem vermeye çalışıyordu ondan.
İçeri. Çünkü insanlar beğeni kasmaya başladı artık. Hani nitelikli fotoğraf değil de of kaç tane beğenim olacak, şu mu olacak, bu mu olacak geçti.
E kötü bir şey bu.
Kötü tabii.
E içerik ne oldu? İçerik gitti, kayboldu.
İçerik, içerik çöp olmaya başladı.
Yandı, bitti, kül oldu.
Gitti. Gitti içerikler.
Ee, olmaz öyle. Bak çok sinirlendim.
Evet.
Yayını terk etmek istiyorum. Böyle bir şey.
Yok yok, aman aman sakin ol.
<laughs> Ben ben buradan gidiyorum arkadaşlar.
Hiç şey. Yo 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 yo.
<laughs> Neyse neyse tamam, bu kadar ısrar ısrar.
<laughs> Otur. <laughs> Aman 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 diyeyim.
<laughs> Programı tamam terk etmiyorum. Şu an bayağı like'lar artmıştır falan, ne oluyor falan değil mi?
Orada. O sansasyon hemen.
Reytingler, reytingler vurdu şu an.
Abi de açıklama kısmı var. Orası da
Bu da her şey giriyor. Bu böyle olacak mı ya? Devamlı dış ses dış ses.
Dış ses dedik, iç ses dedik.
yirmi dakika oldu zaten.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir yerde.
Tamam, hemen bağlıyorum.
Heh.
Instagram, Instagram'ın paylaşım sayısı, çok ilginç bir algoritma vereceğim sadece arkadaşlara.
Bağladım.
Eğer hikayede yapmış ol, bazen bunu çok duyuyorum. Abi bu Instagram yine bozdu. Geçen gün iki yüz üç yüz kişi görmüştü paylaşımımı hikayede.
Evet.
Şimdi otuz kişi gördü, Instagram'da bozdu falan değil.
Sorun Instagram'da değil arkadaşlar.
<laughs> Sorun sende.
<laughs> Sorun sende.
<laughs> Bu acı, bu acı gerçekle karşılaşman lazım.
Bunu bir öğren.
Burada Instagram eğer ki e, paylaşmış olduğun görsel ya da hikaye karşı tarafa geçmediyse diğer paylaşımlarını senin az gösteriyor, biliyor musun?
Evet. Yani. Haklı.
Hak.
Instagram biraz kayırıyor.
<laughs> Kayırıyor.
Şey diyor, yapman çocuğum diyor, sana mesaj veriyor.
<laughs> Bu şekilde yapma, gözünü seveyim.
<laughs> Yapma ya, yapıyorsun.
Bak beğenmediler, bak bir, bir dahaki sefere az gösteririm ha deyip böyle uyarıyor.
Ha ya diyor ki işte küçük uyarılar iyidir.
Yani eğer ki siz de fark ediyorsanız, yani fark ediyorsa arkadaşlar falan, ediyoruz, sen de ediyorsun galiba.
Ediyoruz. Ediyorum. <laughs> Ben çok fark ediyorum.
Burada demek ki sayı düştüyse insanlara o geçmemiş demektir.
Evet.
Buna da dikkat etmek lazım. Yani sayı çok önemli değil. Yardır yardırabildiğin hikaye paylaşmak bedava abi.
Yani.
Hava bedava, su bedava demiş Orhan Veli.
Ha, tertemiz.
Yani buradan yardır abi. O yüzden de paylaşmak bedava ama nitelikli paylaş.
Nitelikli Allah aşkına.
Yani bence burada önemli.
Bence de.
Bir de şuna değindik mi hatırlamıyorum. Çok kişi buna sıkıldı, sıkıştı. Hatta diyecekler şimdi ben söylediğim zaman evet baba ya diye. Fotoğrafın altına ne yazacağız?
Aa, evet. O bayağı önemli.
Evet, ne yazacağız? Hadi top sende.
Yani şöyle hadi.
Hadi. <laughs> Hadi.
Ya kimisi mesela emoji koyuyor. Kimisi işte evet e, altına açıklama yazıyor.
Aa, emoji. Ah ulan o emoji.
Ama sıkıntı şu, mesela yazdığın açıklama benim mantığımda mesela emoji koymazsan ya da noktalama, yani imla kurallarına dikkat etmezsen sert bir anlam da çıkartabilir.
Ha.
Ama bence emoji onu bir tık yumuşatıyor böyle cookie cookie falan.
Eda, bence tehlikeli bir konuya geldin.
Dararira. <laughs> Orada.
Burada gerilim müziği. Vallahi ne olur gerilim müziği istiyorum burada. Dın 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 dın.
Geçen videomuzda canım yönetmenim bir tane kalp koydu şuraya.
Abi prodüksiyon fakir fakir, anlatabiliyor muyum?
Gerilim müziği çok. Fakir.
Yerlerde yani prodüksiyon. Abi emoji mevzusu tartışılan bir nokta. Hatta buradan ben arkadaşlara da soruyorum ya da onlar bu paylaşımın altına bu paylaşımın altına yorum olarak yazabilirler.
Evet. Evet. Bu paylaşımımızın altına yorum yapabilirler.
Emoji kullananlar ve kullanmayanlar.
Evet.
Derdim bir savaş ya da bir çatışma çıkartmak değil. Hani başımızı derde sokmayan arkadaşlar ama benim duyduğum kadarıyla son dönemlerdeki arkadaşlardan duyuyorum daha doğrusu.
<laughs> Yani.
Yeni jenerasyon pek bu <laughs> pek bu emojiyi kullanma taraftarı değillermiş.
<laughs> Ben de tamamen arkadaş yapıyor. <laughs> Evet.
Yani düz bir şekilde e, metni göndermek istiyorlarmış yani paylaşımlarda.
Evet.
Ben bir tarafım burada. Özür dileyerek söylüyorum. Bunu belki söylemem pek etik değil ama ben emoji kullanım taraftarıyım. Çünkü az önce söyledin ya, metni karşı tarafa geçirdiğin zaman ne demek istediğini tam ifade edemeyebilirsin.
Ben de. Evet.
Çünkü İ- ifade yok, şey yok, tepki yok. Ee, ne bileyim vücut hareketlerini kullanamıyorsun, vurgu yok.
Yani hani bunu yüz yüzeyken yapabilirsin ama yazı dilinde yapamazsın.
Yani, e tabii ki abi vurgu yok. O kavga bile çıkıyor. Sen ne demek istedin filan diye.
Evet. Bunu mu yazdın? Bir de klavye delikanlılarımız var bizim.
Ve
<laughs> Böyle böyle.
abi içimizde e, Instagram kullanmayan var. Yine içimizde emoji de kullanmayan var.
Evet, hepsi.
Sevgili yönetmenimiz e, bu, bu buna ne diyorsun?
Yönetmenimiz asla kullanmıyor.
Sen kullanıyor musun ben?
Ben kullanıyorum. Ben kullanmaktan yanayım. Duyguyu geçirmekten yanayım ben.
Tamam, ankete başladık. Biz ikimiz emoji kullanma taraftarıyız. Sinan zaten Instagram dahi kullanmıyor.
Sinan hiç kullanmıyor.
Instagram'a da karşı adam. <laughs> Ee, yönetmenimiz emoji kullanmıyor.
Yönetmen hiç emoji memoji sevmiyorum ben diyor.
Evet, o zaman paylaşımın altına arkadaşlar emoji kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz diye yazabilirler.
Hemen kullanmıyorsunuz. Evet.
Evet, yani bu şekilde paylaştırdıktan sonra da benim aklıma bunlar geliyor.
Yazın arkadaşlar.
Senin aklına bir şey geliyor mu?
Ya açıkçası benim aklıma bir soru takıldı.
Evet.
Ee, şimdi konuyla ilgili Instagram paylaşımı öne çıkaran unsurları teker teker konuştuk.
Hı hı.
İşte paylaşım saatleri vesaire.
Tamam.
E bir de şimdi eski şeyleri düşünelim. Eskiden yeteneğinle, e, fotoğraf, örneğin Ara Güler. Fotoğrafçılığıyla öne çıkmış adam. Ee, ve bunu kendi...
Buradan saygıyla anıyoruz.
Evet.
Ruhu
Aynen.
Gerçekten.
şad olsun üstadımızın.
Allah rahmet eylesin. Gerçekten öyle.
Allah rahmet eylesin.
Adam yeteneğiyle ortaya çıkmış ve dergilere fotoğraf yollayarak vesaire. E şimdi günümüze gelelim ya da Picasso da diyebiliriz. Genelde geyik var ya, Picasso günümüzde yaşasaydı ünlü olabilirdi ya da kanser
Ha, evet.
Picasso da olmasa ne
olurdu.
Picasso.
yapacaktık?
<laughs> Aynen
Aa.
<laughs>
öyle. E şimdi tamam, fotoğrafı öne çıkaran unsurlar bunlar. Ama mesela bir Ara Güler hiçbir hashtag kullanmadan vesaire bir şey yapmadan şu anki durumda fotoğraf paylaşsa öne çıkabilir mi?
bir, bir, bir şey kaçırdım sadece. Ara Güler ve Picasso ünlü mü? Şu an.
Yok, şu an ünlü değiller.
Yok şu an.
Ha, değiller.
Yok, sıfırdan
Aynen.
Sen ben gibi
bir, evet.
Aynen.
Şu an normal.
Ama yet-
Bizim gibi insanlar.
halk, halk çocuğu, halk
yetenek sabit.
Aynen,
çocuğu.
Aynen, yetenek sabit ve bu adamlar kendilerini göstermek
halktan.
Abi sevgili Ara Güler biraz komik olacak, bir değişik olacak ama sevgili Ara Güler de hashtag kasmalı abi.
istiyor. Instagram kullanmasa olur mu? Değil mi?
Yani çünkü zamanın ve şartların gereklilikleri neyse onu yapmak
Evet.
Aa, çok iyi.
zorundasın.
Gereklilik çok önemli.
Ben öyle düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum acaba? Yani Ara Güler de olsa, Picasso da olsa ya da Picasso Picasso olmak istiyorsa ve şu
Yo yo, çok kritik bir cümle, doğru.
Evet.
an sosyal medya, dijital çağ.
Ayak uydurmak zorunda kalıyorsun.
E tabi abi görsel dünyada yaşıyorsak görsel dünyaya da ayak uydurması gerekiyor.
Evet. Aynen öyle.
Özür dileyerek sadece bir şey söylemek istiyorum. Hani bazen böyle kasanlar var ya, hani abi yok ya benim işim olmaz falan, ben sadece
Evet evet.
Evet.
paylaşımı yaparım falan.
Öyle değil o iş.
Onlar için bir şey demiyorum. Beni çok iyi anlayacaklar. Abi ben ekmeğimin derdindeyim.
Değil mi?
<laughs> Ekmeğimin peşinde.
Ben görünmek zorundayım.
Evet.
O nedenle de şu an zamanın gerekliliği neyse ona elimden geldiğince, mükemmel bir şekilde değil abi, mükemmellik burada tehlikeli, elimden geldiğince ayak uydurmaya çalışıyorum.
Ona ayak uydurmamız lazım. Evet.
Yani diyeceğim şu, ben öyle düşünüyorum. Ara Güler de olsa, Picasso da olsa, Leonardo da Vinci de olsa, yani mucit dahi olsa şu an
Yani evet. Ayak uydurmalı.
Eserlerini sunmalı yani bir
e, abi çünkü
Evet.
şekilde, değil mi?
Picasso gibi birçok insan var şu an. Çünkü Picasso kübizmi çıkarttığı zaman e, o zaman böyle bir akım kavram yoktu. Yani kübizmi yapan çok fazla insan yoktu.
Yani.
Aynen.
Şu an onlar bitti bile. Yani şu an farkında mısınız? Sanat akımı, moda akımı ya da mimarlık, bunlar hep birbirini halka şeklinde destekliyor ya.
Destekliyor.
Ya buna benzer akımlar zaten artık çıkmıyor. Hep birbirini tekrar replika. Yani buna ne deniyor?
Evet.
Re- retro ya da vintage, şu an isimler bunlar ya.
Yani.
Aslında bunlar tekrar dönüşümler, tekrar bir yenilik katmalar. Yani bu anlamda inovasyon son derece kısırlaştı.
Yani anladığım kadarıyla
İşi zor yani. Picasso şu an Picasso olmaya çalışsa işi gerçekten zor yani.
Şu an olsa zorlanır. Evet.
Google'da büyük ihtimalle hashtag arar.
<laughs> Yani buradan <laughs> hatta Picasso'nun takipçilerinde benim takipçim daha fazla yani.
<laughs> Hashtag kubizm. <laughs> Olabilirdi.
Şu an Picasso bizi takip ediyor.
Ya abi ne olursa olsun yetenek eyvallah, göz eyvallah ama şimdi bunu e, gün yüzüne çıkarmak da önemli. Bunun için her yani bir Instagram'ı e, verimli kullanmak da önemli diyorsun.
Çok.
Evet. Çok.
Hatta şu an sen zaten değiniyorsun hani video, fotoğraf dahi değil artık.
Evet.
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 Yani direkt video üzerine, Reels üzerine falan değil mi?
Direkt ona döndük. Yani ona evrildi aslında. İlk önce hatta Instagram hani fotoğraf uygulaması olarak çıktı. Sonra evrildi, video oldu derken işte değişti, şu an değişti.
Evet ya, şimdi ne oldu? <laughs> Şimdi ne olduğunu bilen var mı?
Yok.
Sanırım orada biraz rekabet de söz konusu abi, değil mi?
Tabii yani.
E tabi. Ya şeyde e, yanılmıyorsam işte TikTok'la mücadele edeyim. Ondan sonra diğer
Evet.
Evet.
programlarla mücadele edeyim falan, YouTube'la mücadele edeyim mevzusu
Aynen. YouTube'dan.
Reels'ı çıkarmış galiba
vardı. Ne?
Reels.
YouTube'da.
Real.
YouTube'la aynen mücadele için onu çıkarmış.
Reels aynen.
TikTok'la mücadele için galiba bir şey daha çıkarmış, hatırlamıyorum.
İlk T V'yi çıkarttı.
İlk T V var.
Aynen.
İlk T V YouTube için,
İlk T V
Evet.
Reels de TikTok için.
YouTube için, aynen TikTok için.
Bir de Snapchat için de galiba hikayeyi etkiliyormuş şimdi.
Evet.
Orada bir mücadele de var.
Evet evet.
E zaten şöyle bir şey var. Sonuçta kendini gösterme mecrası Instagram.
Abi neticede bu bir pazar.
Aynen öyle. Tabii.
Yani bu pasta, pazarı bir pasta gibi gör.
Aynen öyle.
Bu pastadan pay almak zorundasın.
Herkes pay almaya çalışıyor. Aynen öyle.
Ayakta kalabilmek için Instagram'da bir ticari bir mecra yani.
Yani bazıları tuttu, bazıları tutmadı aslında. Dene yanılla oldu.
Tutan ne? Yani mesela Reels tuttu mu? Tut.
Çok fazla tutmadı çünkü mesela işte TikTok'u baz alarak yaptığı için onda daha fazla, TikTok'ta daha fazla seçenek var içeriğini sunmak için.
TikTok'ta anladığım kadarıyla ben çok ben TikTok kullanıcısı değilim ama hani TikTok,
Ben de değilim ama hani şeyleri biliyorum az çok, algoritmasına ne yaptığını, ne ettiğini.
o zaman bu mevzu da uzun bir mevzu aslında.
Çok uzun. Aynen öyle.
Evet, bu çok uzun.
Bir gün o zaman videolar üzerine bir konuşma yapalım.
Evet.
Ondan sonra bir de e, bu bizim bahsetmiş olduğumuz sosyal medya, yani Instagram kullanımı tamamen kişisel kullanıma yönelikti.
Evet.
Ticari kullanım da bununla ilgili ben mesajlar almıştım.
Ticari kullanıma da değinelim.
Hani kişisel sayfalarımdan da.
Evet.
Bunun da o zaman bir gün e, değinelim.
Yapalım.
Abi sanırım ticari kısım marka yönetimine giriyor değil mi?
Mar o, evet, marka yönetimine giriyor ve bayağı uzun bir mevzu bu.
Evet. Çok uzun bir konu.
Bana kalırsa evet şey yapalım.
Hani şu an fıt fıt deyip geçirilecek bir şey değil bu.
Yani bir sonraki yine bölümlerimiz umarım devam edecektir.
Evet.
Arkadaşlar bizi
Tabii ki de.
<chuckles>
isterlerse, takip etmeye devam ederlerse, videoların çekilmesini isterlerse sevin bizi ponçikler.
Takip edin. Sevin bizi ya.
<laughs> Ben de pek tutmadı farkındayım ama sen yap bari.
Öyle yapalım.
O zaman kapanışımızı yapalım.
Olur.
Ben bu, bu programdan oldukça keyif aldım. Yavaş yavaş açıldığımızı hissediyorum ve yavaş yavaş da buna alıştığımızı hissediyorum.
Ben de. Evet.
Üçüncü ve dördüncü programlarda çok güzel konular ve konuklarla biz bir araya geleceğiz.
Evet.
Şehirde Bir İnsan programını arkadaşlar takip etmeye bana kalırsa devam edin. Bugünkü bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Sonuna geldik.
Yönetmen bize kaş göz yapıyor. Oradan triplere girdim çünkü.
Kes diyor, kes diyor, ee diyor.
Vallahi sonrasında bir su dökecek mu dökecek dağılın mağılın diye biliyorum ben başımıza gelecekleri.
Gidin buradan diyor.
O yüzden aga biz dayağı yemeden bu programı kapatalım.
Salim salim.
Sonraki programlarda umarım buluşuruz. Ben Işıl Tanırmak, yayın arkadaşım Eda'cığım.
Evet. Eda Erturgut'u unuttu.
<laughs> Kimdi lan benim yayın arkadaşım?
Bakın yayın arkadaşının adını unuttu falan. Neydi ya bunun adı?
Sinan'ı asla unutmam.
<laughs>
Ee, dış sesimiz Sinan.
Evet be, çok teşekkür ederim.
Ee, hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Son söyleyeceğim bir şey var mı?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Değil mi?
İçimize çok sinen bir video oldu aslında.
Evet.
Umarım sizler de
Kesinlikle.
Ben de çok
Yine
beğenirsiniz.
mutlu oldum, çok eğlendim.
fakat bu kadar emek veriyoruz. Gerçekten takip etmek, yorum yapmak
Evet.
Çok kritik.
Bunlar bizim için çok önemli.
bizim için son derece kıymetli.
Ya bizi motive eden yegane şey aslında bu.
Kesinlikle.
Evet. Ve aslında hani onların da isteğini gerçekleştirebilelim diye de hani konuklarımızı ona göre seçelim, konularımızı ona göre seçelim diye de önemli.
Dış sesimizin de söylediği gibi. Yani şey akl- akıllarına gelen fikirler olursa ya da bir fikir gelirse, çünkü söylemiş olduğumuz şey Tanrı kelamı değil.
Evet, aynen öyle.
O nedenle de
Ay.
Evet.
e, on, her türlü yoruma biz açığız.
Evet, çok.
Gönülden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve güzel bir şeyler, nitelikli işler yapmak istiyoruz ve böylece devam edeceğiz.
Aynen öyle. Nitelikli, en önemlisi.
Kapatıyoruz o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
üzere.
Bay bay.
Bay bay.